Nucleus yedi S E ses işlemcisi uzaktan kumanda kullanımımıza bakalım. Nucleus yedi S E ses işlemcimizin uzaktan kumandasını kullanmaya başlamadan önce ses işlemcimiz ile eşleştirmemiz gerekmektedir. Bunun için ilk önce ses işlemcimizi açıyoruz. Daha sonra uzaktan kumandamızın yan tarafındaki kaydırmalı butonu yukarı doğru iterek uzaktan kumandamızı açık hale getiriyoruz. Ses işlemcimizin bobinini uzaktan kumandamızın arka tarafında gösterilen yere yerleştiriyoruz. Otomatik olarak eşleşme gerçekleşecektir. Görüldüğü üzere birinci program ve ses seviyesi altı düzeyinde olarak kullanılmaktadır. Uzaktan kumanda üzerindeki ses tuşları ile sesi arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Aynı şekilde program değiştirme tuşları ile programları değiştirebilirsiniz. Çift taraflı ses işlemcisi kullanan kullanıcılarımız kumanda üzerinden Telecoil tuşuna basılı tutarak her iki işlemcilerinin ve mini mikrofon iki Plus bağlantısını aktif hale getirebilmektedirler.